Eyvallah. Yavaş, yavaş hareket et. Gülnur abla. Şu kapıyı bir açsana.
Tamam.
Gülnur abla soldan. Gel.
Kerem bırakma, yürüyemiyorum.
Bırakmıyorum. Tamam, sakin ol. Hoppa. Hadi bakalım.
Nasıl? İyi misin kızım?
Çok iyiyim anne, acayip. Depar atacağım kalkıp.
Kerem, oğlum biz burada zahmet vermeyelim.
Biz derken ben zahmet vereceğim. Sen değil.
Gülnur abla sen merak etme. Konuştuk biz Kadir abiyle.
Konuşmuş bak, hadi git. Uyuyacağım, çok yorgunum.
Gel geçireyim ben seni. Gel. Bir ihtiyaç olursa zaten Gülnur abla. Ararız, çağırırız. Sıkıntı yok yani.
Tamam oğlum. Allah senden bin kere razı olsun.
Ne yaptık Gülnur abla? Estağfurullah.
Allah'a ısmarladık oğlum. Sağ ol.
Hadi güle güle Gülnur abla.
Of, hiç gitmeyecek sandım. Vurulunca kıymete bindik, görüyor musun?
Ben sana ne diyeyim Meral? Ben sana ne diyeyim?
Hiçbir şey demene gerek yok. Yanımda dur yeter.
Meral, kızım, ağrın mı var?
Evet ya. Şu ilaçtan bir tane daha içeyim ben.
Aa, yok canım, olur mu öyle şey? Öyle sık sık içilmez ki o, değil mi Kerem?
Evet. Doktor öyle söyledi. 8 saatte bir alacaksın dedi.
Ben nasıl tutacağım onun hesabını ya?
Şey yaparız. Kerem telefonun alarmını kurar değil mi?
Ha o olur bak. Sen içirirsin bana değil mi?
Ben sana zamanı gelince haber veririm. İçersin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Abla, bir iki dakika müsaade et de Meral'in ifadesini bir de ben alayım. Evet, Meral kardeş. Aferin sana Meral kardeş. Biz seni korumaya çalışırken sen kaşla göz arasında gittin kendini vurdurtmayı başardın. Aferin sana. Bravo. Bravo. Bir de mekana da elinde bu silahla gittiğine göre buluşacağın kişi her kimse ona pek güvenmediğin, pek sevmediğin belli. Öyle değil mi?
Yani.
Tamam, şimdi sana soracağım sorulara kılçıksız, net bir şekilde cevap vereceksin. Sen kiminle buluşmaya gittin?
Yakup'la.
Yakup'la. Sebep?
Bir şey konuşacağım dedi. Ben de gittim.
Sen de ne olur ne olmaz diye yanına bu su tabancasını alıp gittin, öyle değil mi?
Aynen öyle. Güvenmiyorum çünkü ona.
Bak sen bak. Bak koçum bak. Papağana güvenmiyormuş.
Ya abi.
Yani büyük ortaklık <laughs> bitmiş. Bak güvenme zaten kızım. Seni veliye yem olarak kullanan adama zaten güvenme. Güvenme. İyileşene kadar bir süre burada kalacaksın. İyileştikten sonra başının çaresine bakacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam. Silah alabilir miyim?
Tabii tabii. Al. Bak bir de uzatıyor elini ya. Sen benimle kafa mı yapıyorsun kızım? Biz sana bu silahı versek <laughs> biz gece burada rahat rahat uyuyamayız. Sen bizim kafamıza da sıkarsın.
Estağfurullah ya.